Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta yine sizlerle Skyblock oynuyoruz. Yanımızda muhteşem Burak ve inanılmaz Hakan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah.
İyi, siz nasılsınız?
Mükemmel süperiz abi.
İyiyiz valla. Nasıl gidiyor hayat? Ne var ne yok Burak Bey?
İyi canım, sizde nasıl gidiyor? Herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine. Haydi bakalım.
Hakan.
<laughs>
Hakan bu yine başladı oğlum.
Oğlum niye ters gidiyorsunuz?
He?
He, ona diyorsun. Evet, evet haklısın. Tamam Burak.
<laughs> Jeton sıfır işte.
Peki Burak Bey, bugünkü bölümümüzde Skyblock'ta neler yapacağız efendim?
Ha. Üç çay kaş... Aa, şey yapıyoruz. Snowman Farm.
Bu çocuğun durumu hiç iyi değil. Snowman Farm.
Aynen.
Peki nedir bu Snowman Farm Burak Bey? Yani halkımız Türkçe konuşan, yani Türkçe konuşuyor herkes. Biz Snowman Farm falan bilmeyiz.
Kardan adam farmı yapacağız kanka. Çünkü kar çok önemli bir şey. Kışa hazır.
Peki kardan adam çiftliği demek yerine neden Snowman Farm diyorsun? Yani halkımızla niye İngilizce konuşuyorsun?
Kanka genelde öyle biliniyor. Yani Snowman Farm diye geçiyor her yerde.
Allah halkımız biliyor her zaman.
Yoksa ben öyle İngilizcesine, ben de İngilizce çok meraklı bir insan değilim de zaten. Ne bileyim yani.
Vallahi bilmiyoruz Burak Bey. Halkımız bilir. Her şeyin doğrusunu halkımız bilir. Peki bu Snowman Farm'da ne yapıyoruz şimdi?
Tabii ha.
Yapalım hadi. Ne ne yapacağız?
Ee,
Ne işe yarayacak peki bu?
kanka kışa hazırlık yapacağız. Kışa karlarımızı hazırlayacağız.
Kışa. Yaz yeni geldi ama kışa şimdiden hazırlanıyoruz arkadaşlar. Yani
Ee, burada bir şiir okumak istiyorum. Okuyayım mı?
Hakan. E ha oku hadi oku.
<clears throat> Hazır mısınız?
Hazırız kanka, buyur.
Yaza adım attığımız bugünlerde geride bıraktığımız kış aylarını düşünürken bir yandan da yazın gelmesini sabırsızlıkla bekleyenlerimiz de var tabii ki. Hayat dünüyle bugünüyle dört mevsim geçiriyor. Kimisine göre hayat hep kışta saklı, kimisine göre yazda. Mevsim ne olursa olsun.
Kardeş sen düz paragraf okuyorsun. Bu nasıl bir şiir ya?
Ka kafiyeler nerede?
<laughs> Bu benim radyoculuk zamanında kapanış konuşmamdı.
Kanka o radyo işte ondan sonra niye battı? Yani normal.
İşte niye battı bu da sana? Kanka hala da.
Neyse hadi yapalım şu Snowman Farm'ı. Bırak Allah aşkına ya. Şiir diye paragraf okuyor herif ya.
<laughs> Mevsim ne olursa olsun yaşanacak güzel şeyler var.
Nereye gidiyorsun ya?
Bugünlük birlikteliğimizin sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, Buğra kayda kalın.
Evet bu Boncuk F M Burak'a radyonuzu batırır.
<laughs>
Haberiniz olsun arkadaşlar.
Şimdi ben diyorum ki kanka üste mi yap, üste yapmayalım.
Ne?
Üste yapmayalım aynen.
Tamam buraya yapalım, hadi yapalım.
Ve altı bir dolduralım da abi, ondan sonra üste geçelim diyorum ben.
Şimdi bence mükemmel insan Burak.
Oğlum neredesiniz? Sizi arıyorum bir saattir ben burada.
Iron Golem Farm'ın oraya gelsenize beyler.
Iron Golem Farm'ının yanından şu anda sizi görüyorum, evet.
Siz oraya gidin. Ben geleceğim şimdi. Çocuk
Iron Golem Farm.
şey kanka şey alıyoruz. Taş, ha, blok. Şimdi
Hakan'cığım.
Evet.
Ee, bunu yapmak için taşa ihtiyacımız var.
Evet. Yok ya.
<laughs>
Vallahi.
E
Ya, şimdi gelin yap, yapsanız abi, neredesin ya? Heh, gel kanka. Şu köşeye yapalım diyorum sence?
Canım.
Hmm.
Kanka bana fark etmez yani.
Ana!
Ne oldu abi?
Kendi kendime gittim lan.
Nasıl yani?
Yemin ederim kendi kendine gitti karakter.
Ya bu böyle sen yaparsan Allah böyle çarpar adamı, çarpar çarpar. Çok konuşma, iş yap.
Lan biz dün, biz hangi videoda konuştuk Turgut'un şeylerine?
Cinlerini mi?
Abi sus!
Tövbe tövbe.
Abi sus
Bak sırf onlar Burak, yemin ederim.
C- Burak'ın evini Turgut'un evindeki cinler
Ya sus.
sus sus sus.
bastı. Kış kış cinler, kış kış. Yallah yallah yallah.
Yallah çiler çiler.
Kış kış cinler.
Kış kış çiler kış kış.
Tövbe bismillah Allah.
Çiler.
Ne yapıyorsun şimdi Burak'a?
Abi alo.
Ha kanka.
Ya Burak seni cin çarpar. Hadi ne yapıyorsak yapalım.
<laughs> Ya.
<laughs> Oyundan çıktı herif oğlum.
<laughs>
E, tamam geri geldim. Şey kanka şimdi sekiz blok böyle git aşağı doğru.
Şöyle mi? Aşağı doğru mu?
Aa bir saniye. Ee, bunu iki katlı yapalım, tamam mı? Şöyle git kanka, evet üç devam et.
Burak abi aşağı düşmedi.
dört, beş.
Fly'ın kapandı.
Kaç oldu kanka?
on bir.
Yok o sekiz gidecektik.
Ha okey.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane daha kıracağız.
Aynen.
Tamam sekiz.
Şimdi buraları doldurun gençler içine.
Ee, ben de bu.
Şu
Heh,
Oğlum yine dokuz yaptım bak, sekiz deyip dokuz yapıyorum.
al Hakan al. Olsun olsun olsun. Olsun kanka. Sorun yok, kırarız onu sonra.
Halkımız görüyor arkadaşlar ya. Evet.
Kankacığım ben burada sen yorulma diye öyle yapıyorum.
Tatlı şapşirik seni şebek.
Aklımız görüyor.
Şimdi şebek diyorum, herif fırlıyor arkadaş.
Ee, şimdi <laughs>
Bu nasıl bir insan Hakan ya?
buraları böyle kapatıyoruz kanka.
Tamam.
Sonra videoyu da bitiriyoruz. Mevsim ne olursa olsun yaşanacak güzel şeyler var tabii ki de.
Tamam oğlum.
Şimdi Hakan bize şey yapacak.
Oğlum bu yine sapıttı.
Ne yapacağım abi?
<laughs>
Ee, şimdi gelin. Aa, fly'ım kapanmış. Şşt, kenarda fly kapatıyor, dikkat edin.
Evet dedim ben size. Hı hı.
Ya arkadaş chat, bu chat'i açmadan açma özelliği yok mu kanka?
Ee, kova yapacağız. Su.
Değişik bir cümle ama. İlla bu ayarlardan ona mı gireceğim yani?
Ee, şimdi hep bana genelde laf ederdi. Şimdi nasıl bir nasıl bir konuşmak bu şimdi?
Ya hani chat'e giriyorum oradan şov.
Açmadan.
Oha biri bana elli dolar yolladı lan oyundan. Allah razı olsun. E ne yapacağız şimdi?
Ee, şimdi, kanka şimdi spawner alacağım ben. Ee, iki tane spawner yeter, fazla almayalım.
Evet.
Yeter ya.
Evet.
Ee, şimdi su dolduracağız kanka oraya ama bir de biz oraya şey yapmamız gerek.
Kovamız var mı bizim ama?
Bende üç tane kova var. Siz alın kovaları. Ama yapın.
Aa, nerede kovalar?
Atıyorum. Ee, hatta dur, bende bayağı bir demir de var. Ee, siz şunlara da Allah.
Su mu dolduralım kovalara?
Su doldurmak. Şuraya da attım, şey attım. Demir attım. Onlara da kova yapın. Ben huni yapayım isterseniz.
Tamam. Bütün alanın hepsini suyla mı kaplayacağız?
Aynen kanka ama şeyden e, hani yukarı bir blok fazla koydum yani. İçe, içeri doğru su doldur.
Nasıl ya?
Ha okey.
Anladı ha Burak.
Okey.
Anladım ben hahu.
Ya şu şeyde yaptığımız gibi yani. Ortalara koymayacağız, kenarlara koyacağız.
He.
Yo, orta kenar her yeri doldurun. O içini doldurun. Bir üst kat çıkmayın da. sekiz tane yaptım yeter.
Biz harbiden abi.
Oğlum bir üst kat dediği neresi bu adamın ya? Üst katı nere bunun ya?
Kanka hani altına zemin yaptık ya.
Evet.
Zeminin bir üstüne yapın işte, onu demeye çalışıyorum.
E zaten başka ne yapacağız ki abi?
Ya Buğra ne diyorsun o da belli değil.
Hayır yani bir blok
İyice manyadın ha.
anlamıyorum diyemiyorsun da anca manyadı manyadı diyorsun ya. Lan yanlış yaptınız, al işte. Lan su şuradan şöyle akacak, o da onu götürecek. Anlamadınız mı sistemin mantığını? Ne yapsın burada kardan adamlar, yüzecek mi?
Hakan, zeminin bir üstüne yapın ne demek Hakan?
Evet şunu işte şuraya
Ben de anlamadım.
Oğlum şu zemin değil mi şu şu?
dolduracak.
Şu zemin değil mi şu?
Ver bana kovaları ver. Ben siz bir iş yapamıyorsunuz.
Allah'ım manyağı ya. Zeminin bir üstü diyor. Zeminin bir üstüne yaptık zaten.
Tamam şuraya şuraya. Tamam şurayı hangi... Tamam orayı kapatma.
Abi e, yanlış yaptınız dedin, kapattım abi.
Abicim şurayı kim hangi akıllı koyduysa şurayı da kapatmaya çalıştıysa ona dedim. Şimdi burayı doldurun bir su. Aslında şuradan doldurun ya.
Oğlum.
Orayı doldurma, buradan doldur. Düz gözüksün.
Şu mu?
Bak şuraya koyuyorum.
Şu mu? Bak şu mu?
Evet koy.
Biz demin ne yaptık?
Siz her köşeleri doldurdunuz kanka. Öyle olmaz. Suyun akması gerek. Şöyle gelecek o su.
Hakan bu çocuğun durumu harbiden iyi değil. Ben anlamıyorum yani.
Ben bir dakika su doldurup geleceğim.
Vur şuraları doldursanız ha.
Bu mu olay?
Evet. Biraz zor ama
Ha, buradan aşağı mı aksın? Kanka sen yanlış anlattın.
Aynen.
Yaptığımız yerin zemininin bir üstü dedin. Kardeşim biz yaptığımız yerin zemininin bir üstüne su koyduk. Gelip bize kızıyorsun.
sizi terk ediyorum gençler.
Hadsiz Burak.
Şu anda kankam Arda'nın adasına gidiyorum.
E bunu yaptık, neredesin? Ne yapacaksın?
Dur kopya çekip geleceğim.
<laughs>
Ulan Burak.
<laughs> Siz onun bir üstüne cam döşeyin blokların.
Bir üstün derken abi.
Ee, şey var ya.
Dur dur Hakan bir şey yapma, dur dur.
<laughs>
Sonra yanlış diyor.
Suyu koyduğunuz bloklar var ya.
Evet.
Evet.
Ee, ha, o fa, e, onun bir üstüne cam yapın. Yani onun bir üstüne cam çekin. Yani üstüne taş çıkmayın da daha şekil şükür gözüksün.
Ne diyorsun ya?
Yemin ederim. Ha, dur.
Aa.
Dur cam bakayım da abi. Yoksa cam.
Sen topla gel Hakan, ne olur ne olmaz yine kızar mı şimdi?
Tamam abi.
Kendi bilmiyor bir de konuşuyor.
Ha, şöyle şöyle.
Oğlum Luke diye bir adam var, elli dolar yollayıp duruyor oyunda la.
Cam var mı abi cam?
İyice zengin olduk ha. Aa bir tane Iron Golem çıkmış yine. Ne haber la Iron Golem?
Şu şekilde mi yapıyoruz acaba?
Bir şey diyeyim mi? O iron golemleri bence azalttılar. Eskiden bu kadar az gelmiyordu. <gasps> Kafama lag var aynen.
Abi serverda köpek gibi lag var ya.
Ee, şimdi Hakan.
Hı.
Şunu şimdi şuraları bir blokları kıracağız kanka.
Kıracağız mı buraları?
Ben oralara huni takacağım.
Ama
Tamam bir şey yok, sorun yok.
ha, okey.
Şöyle.
Iron Golem yukarıda kafayı yedi la. Ne yapıyorsun Iron Golem? Ha aşağı düşmüş salak.
Ha.
Aynen aynen.
Şuraları demiştim ben size cam yapın diye. Şuraları şöyle.
Şu şekilde mi hani? Şöyle değil mi?
E biz ne yapıyoruz şimdi, su mu topluyoruz?
Kanka yok şimdi bekle. Ha tamam bitti. Şöyle.
Aha fly kapandı.
Kenara gidince kapatıyor.
Aynen.
Orayı içeriden.
Bende cam yok gençler. Bir de çok acayip lag var. Siz doldurdunuz şu an, gözüktü bende.
Kanka, hayır hayır Hakan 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 içini kapama.
Tamam. Buraları da kırıyor muyuz o zaman?
Ne yaptın Hakan? Aha Hakan.
Şuraları da kırıyor muyum abi?
Nereye? E yani.
Okey.
Şöyle.
Tamam.
Kapandı fly Burak, dikkat et.
Buraları dolduracağız mı?
Aha.
<coughs> Bir dakika ben de.
Şöyle.
Ha. Bir dakika şunu.
Incredible Burak olunca böyle oluyor. Ha.
Buralara, buralara koymuyoruz değil mi abi şu kısmı?
Kapandı yine fly'im ya. Yok.
Okey.
Oğlum nasıl can çekiş.
Ee şimdi ne yapacağız?
Şimdi bir saniye kanka. Spawnerları birazdan koyacağım. Bakacağız oldum diye. Ee, ha, biriniz bir tane chest getirebilir mi?
Getir, getireyim.
Burak abi getir diyecek. Şöyle.
Ulan ne vesvese veriyorsun?
Burak.
Vesveseci bura.
Kanka gel.
Evet.
Şuraları şöyle kapat.
Abi lagdan donuyorum ya. Bu ne bu serverın hali ya?
Kanka e, tatilde geldi ya. Çocuklar giriyor. Gençler bu Skyblock'un final bölümü.
<laughs>
Çok <laughs> Dur kanka şimdi ona biz, biz, biz bir çıkınca server'dan onlar da bitiriyorlar.
Arkadaşlar değil. Buğra'ya uymayın. Bu Buğra yüzünden zaten bana kızıyorsunuz. Ama bu videoların çekilememesinin suçu Buğra K'dır.
Ben ne yaptım? İçerik bulamıyoruz. Burak oyunda.
Buğra K'dır.
Burak oyundadır. Gençler bu seriyi ben ne kadar sevdiğimi hepiniz çok iyi biliyorsunuz.
Buğra K'dır.
Oha.
Ama e, sorun ikimizde de değil, sorun içerik bulmamızda.
Ya arkadaş sen nasıl bir adamsın?
Çok yani mesela bu build yapılınca biz yoruluyoruz ve zorlanıyoruz. Belki arada sıkılıyoruz. Mesela böyle şeyler yapınca zevkli oluyor ama bunun için de sizden fikir almamız gerek değil mi Burak'cığım?
Chest'i getirdim abi ben.
Yorumum yok. Halkımız biliyor. Ben başka da bir şey demiyorum.
Şöyle.
Oğlum domuz koydun.
Kanka onu işte kod yazacağım şimdi, bekle.
Domuz koydun ama.
Kanka ben koymuyorum, oyun koyuyor. Onu sen Harry'e diyeceksin.
Ya domuz koydun.
Harry'e de Harry'e.
Bak adamın adı Hayri.
Spawner.
Herifi Heri deyip durma.
Neydi? Snow. Dur ha. Ne yazacakmışız? Bekleyin bir. Snow Golem yazacakmışız. Snow Golem. Bak. Bekle.
He bu mu?
Ha. Bak.
E ne çıktı şimdi bundan?
Kanka bak şimdi. E,
Suda ölüyor galiba değil mi onlar? Suya gelince.
He kartopu.
aa,
Kartopu para ediyor mu oyunda?
e, biz şimdi mesela geçen sezonda kar, kar çok aramıştık. E, mesela bir şey hazırlık yapıyorduk.
Hmm.
O ihtiyacımız çıkıyor da bir saniye Hakan şuraya chest bağlasanıza.
Bağlayacağım abi de. Ha, şu, şu kısmı değil mi? Pardon.
Ha, bir saniye. Ha evet. Kar geliyor.
Ama ş- şunu kırmamız lazım şunun üzerindeki.
Bağla tak oraya. Hayır öyle yapmayacaksın ki Hakan. Bir tane daha chest getirecektin. İki tane yapacaktık. Dur. Unuttum.
Ş- onu var bir tane daha var var.
Var mı sende bir tane daha chest?
Şunu mu kıracaksın?
Yanına tak işte.
Okey. Şuraya o zaman aynen.
Ya bu nasıl bir lag, bu server deliriyor ya.
Bir dakika bir dakika. Harbiden ha.
Yok Hakan oraya değil. Şöyle yanına takabilirdin direkt.
A- Tamam bir dakika.
Dur. Şöyle bir saniye hemen. Şöyle.
Tamam.
Ben oldu da.
Oldu mu şu an? Burayı da yapak o.
Orayı şimdi kırar. Oraya oraya aa, aa, olmayacak oraya. Abi
Oha ne kadar çok kar çıktı lan bir tanesinden.
aynen aynen çok çıkıyor ya.
Ee, karlar
Abi sen bunları birbirine bağlamamışsın ama hunileri hepsini.
Bu hunilerin hepsi bu chest'e mi gidiyor?
onları hızlı hızlı.
Aynen.
Evet, sadece şunu bağlamamışım Hakan.
Yok ya.
Aynen aynen.
Oo, ne diyorsun ya?
Ah. O da buradan bağlandı işte. Bunda da.
Vay be, görüyorsunuz mu arkadaşlar, teknoloji gelişti ya.
Böyle kalsa olur mu ki acaba?
Hakan, baltan var mı?
Baltam var.
E oğlum bu karların yarısı dışarı uçuyor. Ama geri içeri giriyormuş dedi. Okey.
Kanka Huni alıyor onları.
Aynen.
Tamam.
Huni süpürge makinesi gibi düşün kanka. Çekiyor.
Yok canım. Ne diyorsun ya? Oo. Vay be.
Çocuğa bir daha bir şey demeyeceğim. Dur şimdi kanka, bir dakika, bitmedi.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi bunların yanına,
Ha o şekilde mi?
ama şunu sen niye arkaya gittin taktın ki onu anlamadım.
Ne fark ediyor ki ya nasıl koyduğunuz?
Kanka şey Huni'ye bağlamam gerekiyor ki Huni çeksin onu. Durun bir.
Ne oluyor la?
Üh, çarşı pazar karıştı beyler.
<laughs> Aynen.
Chest'leri kim kime gitti chest'ler?
Ee, bende altı tane daha var, atayım abi sana.
Bende var chestler.
Ver, ver. Şöyle yapacaktın Hakan.
Ha.
Şu şu.
Okey.
Ah, şimdi bunun içine gelecek bütün şeker topları.
Şurayı kapatsana Ako. Ya da ben kapatıvereyim dur.
Şöyle.
Şimdi üzerini kapamıyoruz değil mi abi?
Ya kapamana gerek yok. Ama şurayı kapatacağız tabii. Burası böyle kalmayacak.
Aha tabii.
Şimdi şuraya dur. Cam çekeriz oraya.
Oha oha. Kanka bendeki lag var ya.
Tamam kanka.
Ben bende de oluyor abi ya, bende de oluyor.
<laughs> Tamam, güzel mekan oldu bu ha.
Şöyle.
Aynen aynen.
Dur bir.
Deli fişek bir şey oldu.
Biz bunu yapmamıştık geçen sezon. İlk defa yaptık.
Aynen bir dakika.
Bunu böyle kapatırsan açamazsın.
Bunu da yapmadı demezsiniz artık arkadaşlar.
Ha buraya cam koyalım bir dakika abi. Onun bir şekilde açılıyor diyor. Ha cam, cam koy abi oraya. Ha bak açılıyor.
Tamam, camı açıyor.
Aynen.
O zaman şurayı da cam yapalım.
Fırlayanlar oluyor ha. Ben fırlayanlardan toplayabiliyorum. Ee.
Ama onlar abi al, almadığın sürece geri geliyor galiba huniye.
Ne diyorsun ya?
Aynen.
Ya fırlıyorsa şöyle yaparız.
Oh.
Ha yani mantıken.
Ah.
Vay fırlama Buğra vay. Ulan az değilsin ha.
Yes yavrum.
Abi şu köşeyi de kapaydık ya.
Nereye?
Yalnız şimdi de spawn olmuyor çocuklar.
Altına mı?
Olur ya. Spam olur olur.
Yok kanka, olur. Hızlı olmaz.
Hı hı.
Onun alakası yoktur. Ya çünkü saniye saniye şey olmaz.
Valla demin daha hızlı spawn oluyordu. Şu an olmuyor ha.
Niye nefes mi alamıyorlar acaba?
Allah bilmiyorum.
Dur o zaman. Bir saniye.
Hiç sanmıyorum onunla alakası olduğunu ya.
Ben de sanmıyorum da.
Yok yok.
Yine olmuyor.
Ya bak şöyle gibi gireyim içeri olacak bize.
Bizim de kısmetimiz bu işte. Iron Golem'de de
Yok lag var bak.
Bak şu an oldu, gördün mü?
lag var, lag aynen.
Kanka içine girdiğin zaman şu an lag da var.
Aynen.
Aynen çok lag var aşırı derecede.
Böyle kalsın o zaman, hiç ellemeyelim ya, böyle dursun.
Ben ya bunun yanında A F K kalmamız gerek kanka.
Tabii tabii aynen. Abi o hani sen bir şey koymuştun ya sürekli için dolaşıyordu böyle hani.
Hmm.
Vagon vagon.
O yaramıyormuş işe, bana öyle diyor çocuklar. Yani yorumlardan öyle okudum. Abi diyorlar biz de yaptık onu ama yaramıyor dedikleri için çalıştırmıyorum daha vagonu.
Vay be.
Çünkü yani yorumlarda öyle diyorlardı.
Kankam bu videoyu burada bitiriyoruz o zaman.
Bir şey diyelim o zaman.
Evet.
Lütfen bunun gibi böyle basit yapabileceğimiz, eğlenebileceğimiz sistemleri yorumlara yazın.
İstediğiniz şeyleri yazın arkadaşlar.
Böyle like da arttırtın. Hani artı birleyin deyin. Hani bazılarını görmüyoruz diyorsunuz ya, öyle artı birleyin.
Evet.
Onları biz görüyoruz artı birlediklerinizi.
Evet arkadaşlar, istediğiniz şeyleri siz de bu videonun altına yazabilirsiniz. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.
İyi günler, iyi oyunlar.
Abone olmayı unutmayın.
Minecraft evine abone olun.
<laughs>
Osuruklu Buğra.